Evet, alevli kahve içiyoruz arkadaşlar.
Tabii ben açabilirsem.
Kaynama olacak mı? Birazdan mı alkol atsınız? Tinerci gibi. <laughs> Eleman gözüne çevir.
Sonra sonra oradaki tinercilere dönmeyelim.
Bak kaynama başladı yavaş yavaş kenarlarda.
Kaynıyor değil mi? Evet. Evet, görüyorsunuz. Zoom yapalım. Artık. Falda bakacağız mı?
Söndü.
Söndü mü? Ver coşkuyu hocam.
Onun alkolü çok az çünkü. Direkt dezenfektan koysak daha iyi olurdu.
Dezenfektan nerede?
Dezenfektanı çalmışlar ya. <laughs>
O benim parfümüm çünkü.
Hadi ya.
Parfüme dezenfektan karıştırdım. O da kokusu olsun. Çok ıslandı hocam.
Yalnız, yalnız sönmez bu.
Kolonya olunca daha etkili oluyor.
Oo. Bu iyi alev aldı. Aldı. <clears throat> Evet, kaynama sıcaklığı. Ahmet Bey'i çağırsaydık keşke. Böyle görmemiştir hayatında.
Şey, K Y K yurdunda kahve yapıyoruz. <laughs>
Oo, mükemmel bir şeye benzedi. Köpüklü olacak bir de.
Kaynıyor şu an.
Peki taşarsa nasıl tut tutacağız?
Tutmayacağız.
Taşacak.
<laughs> Taşar mı?
Taşarsa etrafındaki şey ateşi söndürür diye düşünüyorum.
Köpük hazır.
Yalnız kırılır mı? Çatlar mı?
Porselen.
Bacağınızı çekin bence.
Oo!
Oo.
İşte bu. Kahve kalmadı içinde. <laughs>
Kulp, kulp tarafına koymayacaktık.
Demek ki demek ki alkolü fazla katmayacağız.